Tamlayanı hem tamlananı ek alan tamlamalardır. Tamlayanı ın, nin ilgi ekini alacak. Tamlananı iyisi, iyelik eklerini alacak arkadaşlar. Ve biz bunlara neyin kimin sorularını sorduğumuzda cevap verebilecek. Şimdi örneklere bakalım. Dairenin önü, tamlayanın, tamlanan ü görüyoruz arkadaşlar. Sınıfın kapısı, bak dikkat ediyoruz burada. Hem sınıfın ek almış, tamlayan eki almış, hem kapısı tamlanan eki almış. İkisi de ek aldığınızda aldığında biz buna isim belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Tekrarlıyorum. Hem tamlayanı hem tamlananı ek alan tamlamalara belirtili isim tamlaması diyoruz. Evet, şimdi diğer başlığımız belirtisiz isim tamlaması. Sadece tamlananı iyelik eki alan yani tamlamalardır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bakın sadece tamlananı iyelik eki alan tamlamalardır. Ve ne sorusuna cevap verir. Şimdi bakıyoruz. Ev hanımı gördük mü? Sadece tamlananı ek alıyor. Araba farı sadece tamlananı ek alıyor. Sınıf başkanı sadece tamlananı ek alıyor arkadaşlar. Evin hanımı deseydik belirtili olurdu. Ama ev hanımı dediğimiz için belirtisiz oluyor. Geldik üçüncü başlığımız zincirleme isim tamlaması. En az iki isim tamlamasının olduğu tamlamalar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken elma ağaçlarının kokusu örneğimizde elma kokusu belirtisiz isim tamlaması, ağaçlarının kokusu belirtili isim tamlaması arkadaşlar. İki tane tamlama bir tamlamanın içinde verilmiş ve burada bir zincirleme isim tamlamasında bilmemiz gereken kurallardan biri en az üç kelimeyle oluşur. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Kapının demir süngüsü. Demir süngüsü bir tamlama, kapının süngüsü bir tamlama arkadaşlar. Geçiyoruz. İsim tamlamalarının bazı özellikleri. Arkadaşlar A zamirlerle de tamlama kurulabilir. Benim evim buraya çok yakın. Evet, kendi arabasıyla gelir gibi. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar, diğer bir özellik. Tamlayanla tamlananın arasına başka türden sözcükler gelebilir. Şimdi adamın eski evi. Buraya arkadaşlar sıfat girmiş görüyoruz. Adamın evi belirtili isim tamlaması. Araya ne giriyor? Sıfat giriyor. Onun kardeşi arkadaşlar. Burada da aynı şekilde D D E, bağlacı girmiş görüyoruz arkadaşlar. Tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Şimdi Dante gibi ortasındayız ömrün dediğimizde ömrün ortası tamlamamız ama ne yapmış? Yer değiştirmiş arkadaşlar. Sesiyle irkildi rüzgarın. Rüzgarın sesi burada tamlamamız ama ne yapmış? Yer değiştirmiş. Hem tamlayanı hem tamlananı sıfat tarafından nitelenebilir arkadaşlar. Eski günlerin unutulmaz hatıraları arkadaşlar. Günlerin tamlayan hatıraları tamlanan günlerin eski eski, eski sıfatıyla nitelemiş, e, hatıraları da unutulmaz sıfatıyla nitelemiş. Evet. Tamlayan da ya da tamlanan birden fazla olabilir dedik. Bakın burada kitabın konusu.
Üslubu. Birden fazla ne var? Tamlanan var. Dershane ve okulun öğrencileri arkadaşlar birden fazla tamlayan var. Şimdi geç burayı. Tamlayanı veya tamlananı düşmüş olabilir arkadaşlar. Bunu da geçelim. Kendi kelimesi iyelik ekini almadan tamlayan olabilir dedik. Bunu da geçelim. Şimdi sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması sıfatın kendisiydi. Tamlayanı sıfat, tamlananı da sıfat olan unsurdu arkadaşlar. Pahalı elbise, nasıl elbise, üzgün çocuk, nasıl çocuk, yuvarlak masa, nasıl masa gibi. Şimdi sıfatın olduğu her yerde bak unutma sıfat tamlaması da vardır arkadaşlar. Adlaşmış sıfat tamla, adlaşmış sıfatlar sıfat tamlaması sayılmaz. Bazı öğrenciler gelsin. Şimdi burada sıfat tamlaması var ama bazıları gelsin dediğinde hani hatırlasanız önündeki isim düşünce adlaşmış sıfat oluyordu. Burada yok.